Bu yılın ilk kitap fuarı başkent Ankara'da açıldı. En çok sahafların standları ilgi çekti. Ziyaretçileri adeta zaman tünelinde yolculuğa çıkardı.
Ne alacaksınız siz burada?
Kitap.
Ne kitabı alacaksınız?
Bilmem.
Boyama kitabı falan olabilir mi?
Hı?
Bir yanda yeni basılanlar, diğer yanda tozlu raflardan indirilen tarih kokan kitaplar.
Yani burası tamamen bir zaman tüneli gibi düşünmek lazım.
Yani özellikle ben sahaf kısmı çok ilgimi çekti. Hani genelde şehrin ücra köşelerinde bulunuyor artık sahaflar. Dolayısıyla biz de pek eriniyoruz, kolay ulaşamıyoruz.
kırk sahaf üç tırla geldi başkente. Eski paralar, kitapların üzerindeki bol sıfırlı rakamlar gençleri şaşırttı, yetişkinleri geçmişe götürdü. Fuarın en çok dikkat çeken ziyaret alan bölümlerinden birisi de sahaflar bölümü. Sadece eski döneme ait yerli yabancı kitaplar, dergiler değil, aynı zamanda paralar, pullar, eski telefonlarla birlikte buram buram nostalji kokan bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Ne alırdınız iki buçuk lirayla?
Yemek yiyebilirdi. Açma tezgahlar vardı o zaman Ulus'ta falan. İki buçuk liraya gömlek satarlardı.
Kitapların arkasındaki rakamları gördünüz mü? altı sıfır atılmadan önceki dönemler bir buçuk milyon.
O, o anlamda da bayağı bir nostalji oldu yani. <laughs> Hatta eski paraları satıyorlar.
bir milyon yedi yüz elli bin lira. Hatırlayabiliyor musunuz bu rakamları?
Yok, zaten soruyorum burada kaç lira bu diye.
Bu yıl onuncusu düzenlenen fuara özel indirimler de yapıldı.
Önce çocukların istediklerine bakıyoruz, işte kitap falan. Kendim için de bir şeyler bakacağım. Kişisel gelişim, işte bazı sevdiğim e, kitaplara bakacağım. Para biriktirdi biliyor musunuz? Göstermek ister
Hani nerede paraları? Oo, bunlarla şimdi sen kitap mı alacaksın? Evet.
Çocuklarımla birlikte çocuklar için geldim zaten. Onlara kitap sevgisini aşılamak için geldim.
Birçok yazar, şair ve gazetecinin konuk olacağı fuar on yedi Ocak'a kadar ziyaret edilebilecek.
İstanbul Galatasaray